Halkı cihan ağlar. Erişmezse eğer, erişmezse eğer, la teknetudan aleme rahmet. Beşer ağlar, melek ağlar, bütün kevnü mekan ağlar. Ah, terahhumla nazar kılmaz isen mücrimlere ya Rab, veli ağlar, Nebi ağlar, zemin asuman ağlar.
Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye, gitti de gelmedi vah yavrum diye. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye, gitti de gelmedi vah yavrum diye.
Hazreti Yusuf zindana atılır. Dedikodular bitsin diye zindanda yıllarca kalır. Yıllarca Yusuf zindanda, unutulur Yusuf. Ama zindanda herkes ona bağlanır. İnsanlara rüyalarını tevil eder. Allah zindanda Yusuf'a rüyaları yorumlama gücü verir. Yusuf zindandakilerin tümünün dostudur artık.
Herkesin gönlü Yusuf'tan yana. Bugün size şu yemek gelecek, o yemek gelir. Bugün şu gelecek, o gelir. İki kişi bir gün rüya görürler. Biri der ki ben efendime şarap ikram ediyordum. Biri der ki başımın üzerine bir tepsi koymuştum. Oradan kuşlar yollardı. Yusuf, rüyamı yorumlar mısın? Yusuf peygamber baktı ona. Şaraplık üzüm sıkıyordum dedi, diyene dedi ki sen ileride kurtulacaksın, iyi bir yere geleceksin. Başımdaki tabaktan veya beynimden işte üzerinde kuşların ekmek, kuşların ekme, yediği ekmeği taşıdığımı söylene, söyleyene diyordu ki seni asacaklar, kuşlar senin vücudunu bitirecek. Ve aynen öyle oluyordu. Birkaç gün sonra onu idam ediyorlardı. Öteki tam çıkıyordu Yusuf'un dediği gibi zindandan. Yusuf diyordu ki çıktığında beni an efendinin yanında. Mazlum bir adam var zindanda de. Tamam diyordu ama unutuyordu adam yıllarca. Sonra bir gün Firavun bir rüya görüyordu. Yedi zayıf inek, yedi güçlü ineği yiyor. Başaklar görüyor, garip bir rüya. Soruyor, kimse yorumunu yapamıyor rüyanın. Birden o hapisten çıkan diyor ki bir dakika diyor imparatora, bir dakika. Hapishanede biri var rüya tabirini yapıyor. Yusuf, sen onu bir çağırsana. Yusuf çağrılır. Yusuf rüyanın yorumunu yapar. Yedi sene verim olacak, yedi sene kıtlık olacak. Bir sene ferahlık olacak. Ferahlık döneminde şöyle yapınız. Bitki bitirin, bir kısmını yiyin, bir kısmını depolayın. Yusuf peygamber muhteşem bir akıl verir. Firavun etkilenir. Sen zindandan çık. Hayır, çıkmam. Sana özgürlük veriyorum Yusuf. Seni sağ kolum yapıyorum. Çıkmam Yusuf diyor. Çıkmam zindandan. Neden Yusuf? Bana iftira atanlar vardı. Aziz'in karısıyla beni yakıştıranlar vardı. O kadınlar gelip de Yusuf tertemizdir demedikçe çıkmam. Zindan benim için yüzü kara olmaktan iyidir. Geliyorlardı kadınlar, Yusuf tertemizdir diyorlardı. Allah'a yemin ederiz ki Yusuf tertemizdir. O zaman Yusuf çıkıyor. Ve artık devletin ikinci adamı, bir müddet sonra birinci adamı, hem idarecilik yapacak hem Mısır'ın bütün sermayesini eline geçirecek Hazreti Yusuf. Yıllar sonra Kıtfir öldüğü için Züleyha'yı alacak.
Yusuf muhteşem bir yönetimle yönetecek. Kıtlık olacak Mısır'da. Kardeşleri gelecek Yusuf'un önüne yemek istemeye. Yusuf'u tanımıyorlar. Yusuf tümünü tanıyor. Onlara yemek verecek. Verdikleri parayı da yemeğin içine koyacak. Onlar babalarına döndüklerinde bakacaklar ki gıda var, yemekler var. Bir de para geri verilmiş. Bir daha giderler. Yusuf'la konuşurken Yusuf der ki kaç kardeşsiniz? Yusuf'un derdi Bünyamin. Bir kardeşimiz daha var. Sahtekar bir kardeşi vardı, Yusuf'u kastediyorlar. Hırsızlık yapan. Onun kardeşi var Bünyamin. Yusuf der ki onu da getirin. Onu da getirseniz daha size daha çok vereceğim ben. Peki derler. Babalarına derler ki Bünyamin'i ver götürelim. Baba der ki hayır, hayır der. Yusuf'u zaten yok ettiniz. Bünyamin'ime dokunmayın bari. Yeminler ederler. Dokunmayacağız. Yakup Bünyamin'i de gönderir. Hazreti Yusuf bir oyun yapar onlara. Bünyamin'in kulağına fısıldar. Bünyamin ben Yusuf'um. Açık verme. Bünyamin'e el koyar. Diğer kardeşlerine gidin der. Babanızı alın getirin. Diğer kardeşleri gelirler. Bünyamin yok. Yakup bir daha ağlar. Yakup ağlaya ağlaya kör olur. Gözlerini kaybeder. Daha sonra bir daha gelirler. Mecburlar yemek almaya. O zaman Yusuf onlara der ki, siz beni tanıdınız mı kardeşlerine? Hayır. Ben sizi tanıdım. Ben kimim biliyor musunuz? Sen kimsin? Sen Mısır'ın imparatorusun. Ben kuyuya attınız Yusuf'um. Ben Yusuf'um. Sen Yusuf musun? Birbirlerine bakarlar. Sizi kınamıyorum. Size bir şey demiyorum. Gelin. Çıkarır Yusuf gömleğini. Babama götürün. Babam nasıl? Baban ağlıya ağlıya kör oldu. Babamızın gözleri görmüyor artık. Sürekli ağlıyor. Yusuf gömleğini bırakır, verir onlara. Gidin bu gömleği alın, babam yüzüne sürsün. Babamı getirin buraya. Gömlek çıkar Yusuf'un vücudundan. Gömlek çıkar çıkmaz Yusuf, Yakup orada der ki, İnni le ecidu riha Yusuf levle en tufennidun. Şayet bana bunaklık bunadı babam demeseydiniz ey kızlar, gelinler, ben diyecek, diyeceğim ki vallahi şu anda Yusuf'un kokusunu duyuyorum.
Tasavvufta biz buna iltifat diyoruz. Mürşid isterse mürit alır. Hoca isterse talebe alır. Bir iki tarafta isteyecek. Yusuf yıllarca oradaydı. Yakup duymadı onu. Ama Yusuf gömleği çıkardı an babam duysun istiyordu. Allah duyurdu, Yakup duydu.